Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için öylesine dışları çıtır çıtır, öylesine içleri kat kat yumuşacık bir katmer börek hazırladım ki bir sefer denedikten sonra vazgeçemeyeceğiniz bu böreği kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru için bir karıştırma kabına bir paket instant maya, bir yemek kaşığı şeker, bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık suyu alalım. İçerisindeki maya ve şeker eriyinceye kadar bir miktar karıştıralım ve beş dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Maya aktif hale geldikten sonra beş su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edelim ve hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de un azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamuru yaklaşık on dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, ele yapışmayan bir hamur elde ettikten sonra hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık bir saat kadar hamuru mayalanması için bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra elimizle biraz toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım ve tezgahı bir miktar unladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alalım. Elimizle hamuru biraz toparlayalım ve bir bıçak yardımıyla dört eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra hepsini bir tepsinin içerisine yerleştirelim. Üzerlerinin kurumaması için hamurların üzerini kapatalım ve yaklaşık on dakika kadar hamurları bu şekilde dinlenmesi için bırakalım. Açtıracağımız hamurları bir miktar dinlendirirseniz açtırırken zorlanmadan kolay bir şekilde açtırabilirsiniz. Hamurlar dinlendikten sonra içerisinden bir adet bezeyi alalım ve diğer hamurların üzerini tekrar kapatıp tepsiyi bir kenara alalım. Ve tezgahı bir miktar unladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alalım ve açtırmaya başlayalım. Hamuru dinlendirdiğimiz için çok kolay açılan bir hamur oldu. Açabildiğimiz kadar ince bir şekilde açtıralım.
Hamuru ince bir şekilde açtırdıktan sonra yaklaşık yüz gram kadar tereyağını eritelim ve içerisine yaklaşık bir çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edelim ve karıştıralım. Ve hazırladığımız bu yağdan hamurun üzerine ince bir tabaka olacak şekilde her tarafına gelecek şekilde sürelim. Bir miktar beyaz peynirin içerisine ince kıyılmış maydanoz ilave edelim ve karıştıralım. Ve hazırladığımız bu peynirden hamurun üzerine yerleştirelim. Hamurun üzerine peyniri yerleştirdikten sonra hamuru katlamaya başlayalım. Ve her katladığımız kata da ayrı ayrı tereyağı sürelim. Katların birbirinden tek tek ayrılabilmesi için. Hamurun aralarına tereyağı sürüp katladıktan sonra bu katladığımız hamuru bir kenara alalım ve diğer hamuru da ince bir şekilde açtıralım ve üzerine her tarafına gelecek şekilde tereyağı sürelim. Hamurun her tarafına gelecek şekilde tereyağını sürdükten sonra üzerine bir miktar ince kıyılmış maydanoz serpelim. İsterseniz maydanoz kullanmayabilirsiniz. Ve ben bu katı için bir miktar rendelenmiş kaşar peyniri kullandım. İstediğiniz peynirlerden kullanabilirsiniz. Ve daha sonra hazırlayıp katlayıp kenara koyduğumuz hamuru tam üzerine yerleştirelim ve tekrar hamuru katlamaya başlayalım. Her katladığımız kata da ayrı ayrı tereyağı sürelim, katların tek tek birbirinden ayrılabilmesi için. İki adet hamuru birbiri içerisine katladıktan sonra bu hamurları da bir kenara alalım ve üçüncü bezeyi de ince bir şekilde açtıralım. Üzerine her tarafına gelecek şekilde tereyağı sürdükten sonra hazırladığımız hamurları tam ortasına yerleştirelim ve bu hamurun da katlarken her tarafına tereyağı sürelim, katların tek tek birbirinden ayrılabilmesi için.
Ve dördüncü beze hamur için de aynı işlemi yapalım. Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım. Ve elimizle tepsinin boyutunda hamuru inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Hamur çok yumuşak olduğu için elimizle kolaylıkla açılacaktır. İsterseniz oklava veya merdane de kullanabilirsiniz. Hamuru tepsinin boyutunda ince bir şekilde açtırdıktan sonra üzerini kapatalım ve yaklaşık bir saat kadar tepsi mayası yapması için bırakalım. Ne kadar uzun tepsi mayası yaptırırsanız o kadar yumuşak, o kadar lezzetli bir börek elde edebilirsiniz. Hamur tepsi mayasını da yaptıktan sonra üzerine bir bıçak yardımıyla şekil vermek için çizikler atalım. Üzerine her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısı sürelim. İsteğe bağlı olarak susam serpelim ve yüz seksen derece fırında üzeri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Börek fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca dilimleyip servis edebilirsiniz. Öylesine dışları çıtır çıtır, öylesine içleri kat kat yumuşacık, çok lezzetli bir börek oldu ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.